Tereke adı verilen şiirinde şöyle der. Der ki, üstadlarım, daha ben ölmeden paylaşın. Sabrım, zamanım, karımın olsun. İşte boş cüzdanım cebimde. Oğullarıma kalsın. Dostlara bıraktım türküleri, gözlerimi ise delikanlılara. Hayallerim hepsine yeter. Bolca dağıtılsın kızlara. Gövdemi şölen ettim böceklere. Mezarıma milyonlarca dolsun. Özgürlüğü duyarlı saçlarım. Bütün şairlere, bütün sevenlere selam olsun. Teşekkür ediyorum. Adana yöresinden Aşık Ferrahi'den alınmış güzel bir türkü okuyalım hep beraber.